Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Kadir Suresinin 1. ayeti kerimesinde biz onu, Kur'an'ı ancak Kadir Gecesi'nde indirdik buyuruyor. Değerli kardeşlerim, Rabbimize hamdolsun yeni bir Kadir Gecesi'ni bize kavuşturdu. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlı bir gecedir. Bu gecede rahmet kapıları, af ve mağfiret kapıları açılır. Dileğimiz odur ki dualarımızla, niyazlarımızla Rabbimizden istediğimiz odur ki yeryüzünde açlık çeken, zulüm gören, savaş mağdurları, mazlum ve mağdurların kurtuluşuna bu gecenin vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Hepinizin Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. Kalın sağlıcakla.